Selamlar. Bu videoda sizlerle beraber arkadaşlar nasıl Discord sunucumuzdaki boost sayısını tamamen ücretsiz bir şekilde arttırabiliriz. Sizlerle bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Bir önceki videomuzda arkadaşlar bayağı bu konuyla alakalı merak geldi. Bizler de sizlere bu video içerisinde arkadaşlar bu merakınızı gidermeye çalışacağız. Ekranda bir tane takipçimiz bizlere Discord sunucusuna gönderdi. Biz de bugün takipçimize bu video içerisinde destek olmaya çalışacağız. Bu işlem için ana sitesini kullanacağız arkadaşlar. Site içerisinde tüm sosyal medya platformlarındaki hesaplarımızı geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz. Site içerisinde bir tane ücretsiz para kazanma yöntemi var ve bu sayede tamamen ücretsiz bir şekilde de sizler de kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Ben cmm.com.tr sitesinin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koydum. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma esnasında herhangi bir şekilde Discord'la alakalı bir bilgi girmek zorunda değiliz. Yani normal bir şekilde kayıt olup geri gelip giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve hesaplarımızı geliştirelim arkadaşlar. Direkt sipariş verelim. Başladım. Tıkladım mesela kategori bölümüne. Burada Instagram, TikTok, Twitter, YouTube şeklinde birçok sosyal medya platformlarında farklı hizmetler var arkadaşlar. Ben geliyorum ve buradan direkt olarak hangisini seçelim? Direkt Discord bölümüne geldik. Tabii ki de Discord sunucuyu seçeceğiz arkadaşlar. Discord'da üye ve aynı zamanda sunucu takviyesi gibi seçenekler bulunmakta. Burada arkadaşlar bizler mesela sunucu takviyesi kısmını kullanacağız. Bu yüzden bu kısmı tıkladık. Daha sonrasında servis bölümüne tıklayıp buradan da bir tane servis seçmemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde arkadaşlar burada 2x daha sonra 4x gibi seçenekler bulunuyor. Bu seçeneklerden dilediğinizi kullanarak arkadaşlar kendi hesaplarınızı vesaire geliştirebiliyorsunuz tabii ki de. Bizler gösterme amaçlı yaptığımız için 2x kısmına tıkladık. Direkt olarak mesela bundan göndermek istiyoruz. Seçtim onu. Daha sonra burada bizlere gerekli olan açıklamaları belirtmişler. Bu açıklamaları mutlaka okuyun. Asla okumanızı satın almayın çünkü bu kısım bayağı bir önemli. Gerekli olan botları falan sunucunuzu almanız gerekiyor çünkü. O yüzden bu kısımlar önemli. Ben direkt linkimi buraya yapıştırıyorum ve sipariş butonuna tıklayarak mevcut siparişimizi site içerisinden görmüş olduğunuz gibi oluşturmuş durumdayız arkadaşlar. Siz de bu kadar kolay bir şekilde kendi siparişlerinizi verebilirsiniz. Ek olarak mesela burada diğer platformlarda da farklı hizmetler mevcut. Sizler de bunları kontrol edebilirsiniz mutlaka arkadaşlar. Çünkü Spotify'dır, Facebook'tur, PUBG Mobile gibi birçok seçenek var burada. İnceleme sağlayabilirsiniz yani. Buradan çıktım ben. Bakiye ekleme kısmına geçiş yaptım. Burada tüm ödeme yöntemlerini kullanarak arkadaşlar siteye bakiyenizi ekleyebilirsiniz ve hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz veya satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada da mesela site bizlere bir davet link veriyor. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birinci siteye çekip bakiyetletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiye ödeme talebe butonuna tıklayıp çekebiliyoruz. Siparişler bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebilirken destek sistemi kısmına geldiğimizde de herhangi bir konuda sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da site içerisinde aktif durumda. Artık Discord boost'umuzun sunucumuza gelmesini bekleyeceğiz. Bu sayede arkadaşlar kısa süre içerisinde hesabımıza boost gelecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.